Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu'nun düzenlediği Judo Türkiye Şampiyonası Ordu ilinde yapıldı. Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü Derneği sporcu Harun Çelik ile Ordu'da yapılan Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Türkiye Judo Şampiyonası'na katıldı. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu'nun düzenlediği Judo Türkiye Şampiyonası'nda Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü Derneği sporcusu Harun Çelik 100 kiloda Türkiye ikincisi oldu, gümüş madalya aldı. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu'nun Ordu ilinde düzenlediği Judo Türkiye Şampiyonası'na 24 ilden 180 sporcu katıldı. Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü Derneği sporcusu Harun Çelik, Türkiye ikincisi olduğu için milli takım kampına katılmaya hak kazandı. Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü Dernek Başkanı Ümran Öztürk, derneğin sporcusu Harun Çelik'in turnuvaya katılan 180 sporcu arasından Türkiye ikincisi olduğu için milli takım kampına katılmaya hak kazanmasından dolayı mutlu ve gururlu olduklarını söyledi. Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü Dernek Başkanı Ümran Öztürk, bundan sonra da yapılacak olan turnuvalarda Kütahya'nın adını dışarıda duyurmaya devam edeceklerini ifade etti.
Birinci finalde şimdi müsabaka 81 kilogram
Hızlandılar. Sert oynuyorlar.
Yusuf Karaman, Sinop.
Rakip Gökmen Başkan'ı yenmişti.
Yasin Cimciler, Bursa.
Birinci Gökhan İzmir. Sporcularımızı tebrik ediyoruz.
Bravo Gökhan abi.
Gökmen Başkanımız üçüncülük madalyasını aldı. Harun madalyasını aldı. Birinci Gökhan madalyasını
Sporcularımızı tebrik ediyoruz.
5 saniye sonra
Çekiyorum. Bir tane daha. Tamam.